Değerli izleyiciler, 19 Mayıs Belediye Başkanı Osman Topaloğlu'nu ziyaret ettik. Gündeme dair özel açıklamalarda bulunacak. Şimdi o açıklamalarla size baş başa bırakıyorum.
Bir seçimi daha geride bıraktık. 10 Ağustos 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimlerini de geride bırakmış bulunuyoruz. 30 Mart seçimlerinden bu yana yaklaşık 4 ay 10 gündür, yani 130 gündür gündemimizi meşgul eden ve o günden beri aslında belki son bir ay açıklandı ama o günden beri bizim bilgi dahilimizde olan Sayın Başbakanımızın Cumhurbaşkanı adayı olacağını tahmin ettiğimiz bu süreç zor ama bir o kadar da keyifli bir dönem oldu. Ve aslında zor gibi gözükse de kamuoyu anketlerinden zaten %50 ile 55 arasında bir oy alacağı her düzgün kamuoyu anketi yapan araştırmacıların televizyonlarda ve yazılı basında bizlere gösterdiği gibi beklenen olmuştur. Ve Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan 12. Cumhurbaşkanı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanı olmuştur. Öncelikle bunun tüm Türk milletine ve dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Çünkü sonuçta Cumhurbaşkanımız aynı zamanda bir dünya lideri ve Türkiye'nin seyrini değiştiren bir lider. 4,5 ay oldu 19 Mayıs'ta ve Türkiye'de seçimler yapılalı ve bu 4,5 aylık süreçte bizler bu 5 yıl için vermiş olduğumuz sözler doğrultusunda, projeler doğrultusunda çalışmalarımızı son hızla devam ettiriyoruz. 19 Mayıs Belediyesi olarak Kumcağız Mahallesi Spor Kompleksimiz ve Mimar Sinan Mahallesi Köy Konağı projemiz ihalesi tamamlandı ve şu anda altyapı çalışmaları başladı. İnşallah 4 aylık bir süreç içerisinde, ki 15 günü bitti, 4 aylık bir süreç içerisinde bunu tamamlamış olacağız. Cumhuriyet Mahallemizde İller Bankası ve Çevre Bakanlığı'yla ortaklaşa yaptığımız parkımızın da, yapacağımız parkımızın da şu anda çalışmaları başladı. Altyapısını tamamladık. Sahil düzenlemesi zaten Büyükşehir tarafından bizim Dereköy sınırına kadar geldi. Onun beton çalışması ihalesi de yapıldı. Yani taşın altına döşenecek olan hasırlı betonun ihalesi yapıldı. Onun da beton çalışması zannediyorum bir hafta 10 gün içerisinde başlayacak. Tabii bizim bir peyzaj düzenlememiz var. Hükümet konağının önü ve orta refüj peyzaj düzenlememiz var. Bu da bizim mega projelerimizden bir tanesiydi. Şimdi Kültür Bakanlığı'ndan başvurumuz var. İşte bir hibe konumuz var. Bu halledilecek zannediyorum. Bu halledildiği anda da ihale edeceğiz. Ve çok güzel bir marka şehri 2019'da bütünüyle birlikte bütün güzelliklerini tüm dünyaya tanıtacak bir ortamı da oluşturan bir projeksiyonda sunacağımızı düşünüyorum.